Selam arkadaşlar, ben Mertcan. İkinci bölüme hoş geldiniz. Yanımda Burak arkadaşım, bir de kuzenim Mertcan, My Muhammed.
<laughs> Kendi adını söyledi. Olsun ya.
Daldım ben, ne yapayım ya.
Ben size söyleyecektim. Hala şu ana kadar e, evimizi yapmaya devam ediyoruz Minecraft ama gerçek hayat.
Yani ben videoları arka arkaya koy çekeceğim, öyle koyacağım.
İsteklere göre yükleyeceğiz.
Çünkü on dakikalık partlar var. O yüzden.
Evet, isteklere göre yükleyeceğim videoları. Mesela çok istek olursa çok video. Az istek olursa hiç video.
Ama koyarız ya biz yine zevkine. Çeker koyarız.
Koyarız ya.
Ben, ben koyarım mesela. altmış dörtlük var ya kanka.
Biliyorum ya şunları şeyde. Ana akşam oraya.
Evini çabuk yap ya. Arkadaşlar evi yaparken sıkılabilirsiniz. Şimdi müzik açacağız. Zevkli olsun, sıkılmayın falan diye.
Mesela adam olaydın diye bir başlayalım.
<laughs> İngilizce şarkı aç kanka ya arkadaşlar falan. Modaya uyun.
Söyle bir tane de açalım yani.
One Direction'dan bir tane şarkı açalım mı?
Ee, nefret ettiğim.
Yok bırak ya One Direction'ı ben.
Hepsi.
Ama sevenler de vardır şimdi, onlara hakaret gibi olmasın ya. Biz sevmiyor olabiliriz de.
Yani. Seven sevsin ya, bana ne?
Selena Gomez'den falan açabilirsin bak.
Saçmalama bırak ya.
<laughs> Abi
Ben şarkıyı açayım da gerisi tüm.
yani dinlesinler ya.
Tamam, biz şimdi konuşmayalım, dinleyin durun.
İşte bu tür, tür şarkılar güzel ya.
Yanlış yaptık.
Yanlış odun.
Kanka meşeden yap ya. Türk şarkı değil mi bu? Fazla geniş yapmıyor musun kanka?
Ya.
Ben de aldım.
Oha. Dalmışım.
Arkadaş çok dalıyor, kusura bakmayın.
Seni duymazlar, şu an şarkıdayız.
Oralara mesela şey koyabiliriz.
Orası da tuvalet oluyor ya.
<laughs> Adam tuvalet falan yapsa çok eğlenceli olur aslında değil mi ya?
Bir tane kazan koyun, içine de su doldurun.
Ay.
Saçmalama, uşak mısın ya?
Alın size.
Adam sıçtı. <laughs> Affedersiniz arkadaşlar.
Terbiye lütfen. Azıcık terbiye.
Arkadaşlar yani e, Mertcan'ın Mertcan'ın o kadar e, terbiye dediğine bakmayın.
Az sus oğlum ya.
Mertcan o kadar terbiyeli değildir. Doğru.
İlla rezil edecek insanı ya. İlla ya.
Olsun ben.
Tamam oğlum, bir sessiz ol lan. Zaten zor duyarlar.
Evet. Onlar müziği keyfini çıkarsın, biz de evimizi yapalım.
Kop Ol.
İşiniz ne lan ama.
Ağzımızı yüzümüzü <laughs> Kolumuz kopsun. <laughs> La oğlum arkamda ne benim ya? İlla sokacak elleri kameranın dibine ya.
Söyle böyle video çekmişse ya. De, demiş hadi çek git. Vay adam yakıyor. Oo Creeper. Creeper var ya anasını satayım ya.
Hadi.
Böyle de bir şey var.
Hızlı hızlı.
Hızlı yap, evin içine gir ya. Kapıyı falan boş ver, içeriye dal.
Gire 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 yine.
Sabah halledersin kanka, sen evini yap, dal içeri uyu ya.
Oğlum yatağım yok lan.
İşte.
Ne lan çok var.
Sabah köpek falan da buluruz kanka. Eee. Yerin altından böyle bir kapı yapalım mı kanka?
İşi gücü yok bu adamın ya.
Arkadaşlar videolarımız on dakikalık olduğu için kusura bakmayın.
Patlama Allah'ını peygamberini köşeye kadar kaçıyor.
<laughs> Arkadaşlar duyduğunuz gibi e, kameranın yanında olan mikrofonu arkadaş çekti. Mertcan, ben de bir tane yaklaştırdım, ona güldük. Kanka bir yandan acıkıyorsun az az.
Hey, ne yapalım?
Yemek ye. İçinde
Enes şuradan doğru kaz.
Aynen aynen, tuvaleti boş ver sen.
Bodrum'a
Ya birden kaçan böyle kaçacağım ya. <laughs>
Aynen benim dediğim gibi git hemen bir kapı yap da kurtul.
Arkadaşlar ben şey başlayınca, sabah olunca ben yine video başlatırım. Hadi ciao. Arkadaşlar sabah oldu gördüğünüz gibi ben daha demin evimin tam burasında creeper patladı. Ve böylece kapıyı yapmaya başladım. <laughs> Ne oluyor lan?
Oğlum arkadaşlar köpeğini göre onu
Kötü örnek sen oluyor ya.
<laughs> Oğlum e, sanki var ya onlar küfür etmiyor, bir şey yapmıyor. Onun bize deyince günah mı oluyor?
Evet.
Oluyor.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım öyle böyle gülüyorsun Burak, harbiden dalıyorsun insana ya.
Hadi köpek evcilleştirin falan da. Evin yanına koyalım. Creeper'a falan saldırıyorlar.
Saldırmıyorlar. Saldırıyorlar mı?
Saldırıyorlar tabi lan.
Ne zamandan beri?
Ma ben de şey e, size gelmiştim ya.
Evet.
Sen bir şeyler yapıyordun.
Evet.
Senin köpekler vardı ama server daha önce çektim.
Evet. Evet tamam.
İşte e, orada köpek vardı, senin köpekler. Biz bir şey gördük tamam mı böyle e, neydi? Unuttum şimdi adını. İskeletor o, o şeyler gördük.
Skeleton.
Ha, skeleton ismini unuttum şimdi. E, ondan gördük. Ona saldırdı. Biz eve girdik. Bir çıktık, skeletonu öldürmüşler.
Öldürüyorlar ya köpek.
Le.
Köpekler zaten. <laughs> Köpek ama köpekler de iyi ya.
Ben açmayı bilmiyor sanki ya.
O sandık açılmaz.
Arkadaşlar kusura bakmayın, çok ses yaptık. Müzik açtı arkadaşlar, dinlesin ya. Ama onlar da işte sesimizi duysun biraz.
Yani özlemişlerdir bizi.
Yok lan o, o anlamda demiyorum ya. Ha, o evi...
Ben o anlamdan anlıyorum.
<laughs> Burayı neden böyle yaptın kanka?
Arkadaşım öyle böyle gülüyorsun ya.
Ha. Öyle şey laf olsun diye şey yapıyorum ben gülüyorum.
Görmüyor musun ya? Çık, çıkamıyorum.
Ma köpek kulübesi falan yapsana, köpekler girer mi ki?
Arkadaşlar, arkadaşımızın hayal gücü çok yüksek olduğundan köpek kulübesi yap diyor.
Teşekkür ederim. Yapanlar var, sen hiç görmedin mi?
Mesela
Video falan izlemiyor mu?
video ben izlemiyorum.
İzlemiyor mu dedi. İzliyorum tamam izliyorum. Köpek kulübesi yapanı hiç görmedin mi?
Çok gördüm.
Ee.
Hayır hiç görmedim.
<laughs> Tabii. Hadi başlayalım artık ya.
Niye koymuyor lan oraya onu?
Hadi bir şeyler yapalım da arkadaşlar sıkılmasın. Videoyu beğenin.
Ben evi düzeltiyorum işte ya Allah'ım.
Allah Allah.
Bu ne yapıyor ya?
Liseli vallahi yok abi ya. Bok bok şeyler yapıyorlar.
Küfür etme lan.
Ama onlar da küfür eder. Allah Allah. Bizim şeyimiz onlarda mı? Neyse hakikaten arkadaşlar ayıp olmasın. Yandaki
Adam bir anda imana geldi.
kanka yandakileri kırsana ya. Bak orada maden var ha. Bu, bu adada çok maden var.
Bu bölümde madene mi ya?
Lan ben burayı niye koydum şimdi anladım.
Madene başla.
İyi ya öyle kalsın, onu şey yapmaya gerek yok da.
Bence de onu ellemeyeyim ben de chestlerimi boş. Elimi elimdekileri koyayım.
Hani
Benim acilen bir yerden yemek bulmam lazım daha.
çok acıktı adam ölecek. E tavuk vardı şeyde.
Biliyorum onları da alacağım.
İki tanesi kalsın ama ya, çiftlik yaparsın.
Yan taraf.
Yumurtlamışlardır onlar.
Aynen çiftlik yapmak da önemli ya. Açlık giderim çok iyi iş yapıyor.
Karnımız acıktıkça dalalım.
Yani o, o da var.
Et nerede?
Evet.
Hem şey hem level atmaya falan da gerek iyi oluyor. Yumurta yapmışlar mıydı?
Tamam kanki. Yok ya, bir tane yumurta vardı buldum. Aha. Aha.
İki tane falan mı?
Arkadaşlar yumurtayı yere attığınızda tavuk çıkabilir. Tavuk üretimi.
Tavuklar bitiyor, onu öldürürsen.
Ne kaçıyorsun ya?
Tavuklar bitiyor.
Emin misin?
Yo daha var.
Nerede?
Sence burada kolay kolay tavuk biter mi?
Köpeğe bak lan.
Muhammed de zaten bunu tavuk zannetti ilk gördüğünde. Hı dedi en sonunda.
O köpekler mesela şu an burada doğdular, hep burada kalırlar değil mi? Bir yere gitmezler. Yani evcil.
Yani öldürmediği sürece gitmezler.
Köpekleri öldürünce ne çıkar?
Hiçbir şey.
Ben daha yeni başladığım için bilmiyorum. Arkadaşlar yani kusuruma bakmayın, ben daha yeni başladım. Muhammed, yanımızda olan Muhammed e, çok kişiden, aramızdaki çok kişiden bu ne?